Emekliliğin herkes için farklı bir anlamı olabilir. Çalışmayı tamamen bırakıp seyahate çıkmak ya da yarı zamanlı bir işe girerek hobilerinize daha çok zaman ayırmak gibi. Kariyerinizin henüz başındaysanız emeklilikle ilgili kafa yormak ya da emekli olduğunuzda ne yapmak istediğinize karar vermek için henüz çok erken olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Emeklilik öncelikleriniz arasında olmasa da bu, emekliliğinizi şimdiden planlayamayacağınız anlamına gelmez. Çünkü ne kadar erken başlarsanız emekli olduğunuzda o kadar çok seçeneğiniz olacaktır. Emekliliğinizi planlamanın yollarından biri bir bireysel emeklilik hesabı açmak ve bu hesaba düzenli olarak yatırım yapmaktır. Bu parayla mevduat dışında hisse senedi, bono ya da yatırım fonu alabilir ve yatırım hesabınızdaki paranın zaman içerisinde artmasını sağlayabilirsiniz. Bu noktada yatırım yapmanın riskli bir şey olduğunu ve almak istediğiniz riski belirlerken dikkatli olmanız gerektiğini de unutmayın. Birçok yatırım aracı, banka mevduatı gibi ana para garantisi sunmaz ve piyasalarının hareketine göre paranız değer de kaybedebilir. Yine de geçmişi incelediğimizde piyasaların zararları uzun vadede kapattıklarını söyleyebiliriz. Bazı yatırımlar diğerlerine göre daha riskli ve daha değişkendir. Tüm yatırım araçlarının performansları aynı derecede iyi olmasa da piyasa artışları çoğunlukla enflasyon değerlerinin üzerinde olmuştur. Bir yatırım aracının geçmiş performansı gelecek sonuçların garantisi olmasa da yatırım yapmak enflasyonun paranızın değerini azaltmasının önüne geçebilir. Size karşınıza çıkabilecek iki genel emeklilik hesabından bahsetmek istiyorum. Bunlar bireysel emeklilik hesabı ya da işvereniniz tarafından desteklenen emeklilik hesaplarıdır. Bu hesaplardan zaman zaman emeklilik araçları olarak da bahsedilir ve bu kamyonlar gibi paranızı geleceğe taşıdıkları düşünüldüğünde bu çok da kötü bir benzetme değildir. S S K, Bağkur ya da emekli sandığı gibi bazı emeklilik hesapları işvereniniz tarafından desteklenir. Diğerleri ise kendi girişiminizle açacağınız bireysel emeklilik hesaplarıdır. İşveren destekli emeklilik hesapları maaşınızdan kesilen belirli bir miktarın düzenli olarak biriktiği hesaplardır. Bazı işverenler bu miktarın üzerine eklemeler de yaparak emeklilik hesabınıza katkıda bulunmuş olurlar. Tahmin edebileceğiniz gibi bu son derece avantajlı bir durumdur. Kendi girişiminizle açacağınız bireysel hesapların işveren payları olmayacaktır ama burada da istediğiniz banka ile çalışmak ya da istediğiniz şartları seçmek konusunda özgür olursunuz. Bu hesapları kendiniz yönetebilir ya da bir profesyonelden yardım alabilirsiniz. Bireysel emeklilik hesaplarının vergi avantajları ve B E S'e yapılan devlet katkısının yanı sıra ne yazık ki bazı olumsuz yanları da olabilir. Örnek olarak parayı daha erken çekmek istediğinizde bu kolay, hatta mümkün olmayabilir. Bunun sebebi bireysel emeklilik hesabınızın amacı doğrultusunda paranızı emekli olana kadar hesapta tutmanızı sağlamak, yani erken çekmenizi engellemektir.
Geleceğiniz için aklınızda ne olursa olsun yatırım yapmaya ne kadar erken başlarsanız zamanda size o kadar yardımcı olacaktır. Kendi araştırmanızı yaparak ya da bir profesyonelden yardım alarak kişisel hedeflerinizle emeklilik planlarınızı bir araya getiren bir program yapabilirsiniz. Bireysel planınıza erken başlayıp düzenli yatırımlar yaparak geleceğinizi garanti altına alabilir ya da gelecekte emekli olduğunuzda daha fazla seçenek ve esnekliğe sahip olabilirsiniz.